Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Linda mıydı? Götümden attım.
Hatırlamıyorum valla, bayağı attım da.
They really are stealing our ideas.
Yani
Linda kim?
So this isn't the story you submitted?
<laughs> Linda kim?
No. I wrote this a couple years ago. Okay, what's it about?
Matt miydi? May, May.
Revenge?
Kadının adı May'di.
Oh, that sounds dangerous.
Olanın adı neydi?
Bilmem.
What is this?
Aşkım ya. Kameranın önünde yapma.
Careful! Whoa! It's a gravity whip. What, what are you doing up there? Ugh.
Oo, benim oynamak istediğim ve merak ettiğim bölüm.
What kind of a revenge story is this? It's very simple and straightforward.
<laughs>
We are cyber hunting down the boss of the S R I crime syndicate.
Çelik kılıç var.
In what world is any of that simple?
Bizim damarlarımızda akıyor Türk kanı.
Let's just go through the story and find, find the glitch, okay?
Biliyorsun değil mi? Kılıç yani. Atalarımızın kılıç.
Kadının adı Mio be.
I'm gonna lose my mind.
Ben kendimden bahsediyorum.
Yani damarlarında nasıl Türk kanı Mio'nun?
Yani kılıç kullanım. Ben kendimden bahsediyorum. Sonuçta Mio'yu da ben kontrol ediyorum burada.
Ben ne yapabiliyorum bunda şimdi?
Kasıyor ya.
So what do I do with this weapon?
Arkadaşlar destek olun, abone olun, bilgisayarla.
<laughs> Ben kırbaç
Treat it with respect.
Sen hook check yapıyorsun galiba onda.
yapıyorum.
Hook, o bana vurma. Bak yapma. Bak yardım et, keserim ha bana.
Really?
Yat aşağı. Tamam hadi aynen. Hadi sen de öldür de.
Come on, Zoe.
Atladım. Şimdi ben burayı keseceğim. Kablolara. Ee, devam. Hmm, yer çekimi kayması. L iki.
Cold steel. What a warm welcome.
R iki saldırı. Kime saldıracağım? Ha, sen ona tutunacaksın. Sonra bana yolu açman lazım sanırım. Şunu mu sen bir şeyler yapacaksın acaba? Ben onun üstüne mi atlayacağım? R diyor. Sağdakiyle hanımefendi.
Ha. <laughs> E geliyor diğeriyle de.
Yavaş yavaş beni götür şimdi. Yavaş yavaş.
Dur şey olmuyor. Ha, biriyle gelip biriyle şey yapmam lazım.
Arkadan gelmiyor bu zaten. Önden şey yok. Tamam, bundan sonrasını geçeriz. Kendimiz bileğimizin hakkıyla. Şunları sen kap bakayım. Kır abi. Artık Bismillah aşağı bakacağız. Gebereceğiz. Şimdi burası asitli olduğu için
Care to elaborate on this story?
Ne biliyordum ben.
Locate the boss, take her down, get out. When you say take her down, what are you suggesting?
ben mi de bir şeyler yapacağım?
Cold-blooded assassination. Oh dear.
Ne yapacağız? Sen onları mı çekeceksin? Bak hele.
Dağ başı
Hı,
Geldin mi lan?
geldim.
Hayır, buradan gel.
Niye gelemiyorum şimdi?
Ben niye bir anda köylü oldum?
Soğuk varmış.
<laughs> Geldim ben.
Bak hele, değil mi?
Bu ne?
O şey, Xiaomi robot.
Biz de bunu alalım.
Şunu çek bakayım, pull diyor. Sen çekiyorsun, ben kesiyorum. Buralarda bir şey var mı acaba ya? Bu ne ya? Üç tane. Kesiyoruz mu? Dur aşkım, ben senin için kırarım. Dur lan, bana vuruyor.
Ay.
Geçiriyor ha çaktırmadan.
Pardon.
Ben şuraya bir gideyim. Aa, normale döneyim mi? Şuraya mı kuracağım? Girmemem gereken bir yere girince böyle şeyler olabilir yani. Sen onu...
Sen neredesin?
Ben karşıdayım. Dur bakayım. Ha, sen buraya mı atacaksın onu?
Nereye?
Buraya. Ben vuracağım, sen oraya atacaksın. Anladın?
Tamam.
Açtım. Çok güzel attın gerçekten.
<laughs> Tamam.
Bravo. Bravo.
Dur yakalamam lazım önce.
Havaya bu... Dur. Dur. Tamam. Gel.
By the way, what exactly are we avenging?
By the way.
The fall of society.
Rahatta kal.
Well, that sounds dramatic, but pretty vague. The city's being bled dry by the Crime Syndicate's corruption.
By the way.
And we're here to assassinate things straight.
Buradan mı gidiyoruz abi?
That's the gist.
Evet.
Öldüm ben.
Gist.
Niye mal mısın?
Şuna mı tıklayacağım? Bok yoluna gittik ya.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Ben niye kıramıyorum ya?
Çünkü bende kılıç var, sende yok.
E benim de kırbacım var.
Ee, şimdi ben bunlara vuracağım galiba. Sen geçeceksin mi yukarıdan? Öyle bir şey mi var mı?
Nasıl yani?
Bak senin için platform açıyor orada. Anladın mı? Bak. Sırası nasıl acaba? Bakayım. Ortaya verdim. Sol.
Ay sağa gittim. Hı.
Sağ bu arada çap şey yaptı. Ters köşe yaptı oyun. Çünkü ben solu kestim az önce. Gitsen bakayım nereye gidiyorsun? Böyle şeyler içmeyin siz.
Hiçbir yere gidemiyorum. Ha, bir şey yok.
Nereden gidiyoruz?
Aha buradan.
This gravity shift situation won't spiral out of control, will it?
Hala bir şeyler söylüyor ya.
Yeah, about that. Because I get bad motion sickness. <laughs> You'll be all right.
Hakaret hastalığı mı? Hareket hastalığı mı dedi. Anlamadım. Dur ben bunu keseceğim.
Şimdi diğer tarafına.
Akıllısın ha. Sen bu oyunu çözdün.
Ben de.
Ne oldu şimdi?
Ay bu ne be?
Okay,
Oo, çok tehlikeli.
Ne yapacağım?
Hareket eden şeyler.
trickier than I anticipated. So much for very simple and
Bismillah.
Ben bir daha gidemem.
straightforward. Yeah. But damn, what a view.
Gel abi. Anam
Hı.
tutunuyor sandım ya.
Ay gidiyorum. Hı.
Araba araba. Sol. Gelecek onu atlama.
Hı.
Şimdi şunu atlayacağız. Ama timingi güzel yapmak lazım. Çok bekletiyor öyle ya. Sen bir dahaki tura gelirsin galiba.
So, how do you think this simulation works? What do you mean? Well, considering that Rainer wants to extract all of our ideas, does this
Buraları da geçeceğiz böyle.
Oradan nereye gideceğim?
mean we'll go through all of them? Not sure. But as long as the glitch
Önündeki şeye şey yapacaksın.
Ha.
keeps, keeps messing with the machine, I'm ready for whatever.
Benim oldum ya.
Agreed.
Bu ne? Ha, seni zıplatacağım gel.
Ne yapacağım?
Bek.
Üstüne mi çıkacağım?
Şuraya git. Hoparlörlerin üstüne. Bekle. Benim yerimde oturduğun için gel. Abi seni izlerken aşağı atladım ya.
<laughs>
Ölüm seyri girdi boşu boşuna iki kere. Sigara içmeyin arkadaşlar.
Nereden alıyorum bunu ya?
Şimdi benim şuraya gitmem lazım ama nasıl gideceğim oraya? Şöyle.
Benim şu zımbırtıyı almam lazım da.
Senin o camı kırmam mı? Bu sayılmaz bu arada.
Ha.
Bunu saymayacağım.
Sebep pardon da.
Çünkü benim buraya gitmem lazım ama senin oradaki camı mı kırman lazım? Vinçle bir şeyler yapıyorsun sen galiba. Ne yapıyorsun onu?
Ne bileyim oğlum.
Şu camı kır bakayım oradaki. Evet, senin yüzünden öldüğüm için saymıyorum.
Bana ne? Ben de senin yüzünden öldüm kaç kere.
Ben ne yaptım sana?
Bak alırım vinci giderim.
Ben bir şey yapmadım ki.
Bineceksin mi buna? Bir şey yapacağım mı? Gidiyorum.
Sigara içiyorum kardeşim. Geldim. Götür beni. Götür beni gittiğin yere.
Hmm.
Hı. Şuraya atlayacağım galiba. Neymiş bu?
Benden bu kadar kilo.
Aerial Logistics. Üçgen.
Ben ne yapacağım burada?
Let me just borrow this.
G T A'ya döndük. Şimdi arabama mı bineceksin sen benim? Dalga dümen gel. Zıpla hayatım gel. İyi denk geldi.
Aşağı açıyordum valla.
Şimdi.
Gideyim mi ileri ileri?
E, çıkıyoruz mu buradan? Ne yapıyoruz?
Ya of.
Bravo gerçekten. Ben buradan nasıl çıkacağım? Heh. Buna basacağız.
Şuraya zıplayacağız. Şu şeyin içine mi gireceğiz? Sen neredesin yavrum? Biri geldi gitti yine. Sen şunu açacaksın. Tamam.
Abi!
Terse gittim gene yanlışlıkla.
Sen de mi öldün?
Sen yattığın için öldün.
Ya
Şimdi şöyle yapacağız.
bütün bahanelerim de ben kaldım.
Şuradan şöyle yapacağız. Buradan şöyle yapacağız. Abi bana parkurla gel. Ben bu oyunlarla büyüdüm ama. Hayırdır?
Ben niye giremiyorum içeri?
Yetenek istiyor işte birazcık. Bu işler yetenek işi. Zıpla yeşil arabanın üstüne. Buraya zıpla. Şeye kaydıra zıpla.
Evet.
Ama ileri basma, hiçbir şeye basma. Bekle. Şimdi bekle, o gelecek. Oraya girdi anda zıpla üstüne.
Ne geldi?
Zıpla. Diğerine doğru. Ben yapayım mı? Evet sen yap hadi. Benim sayıcım yükseliyor sonuçta, ben bir şey yapmayacağım. Kareye basmadığın için ölüyorsun. Sana oyunun başında. Şimdi geri saracağım burayı. Kareye bas çok önemli dedim. Kesinlikle dinlemiyorsun beni. Abi nereye doğru uçuyorsun? Şimdi ben şov yapacağım diye.
<laughs> Hayır.
Bu sana sayılacak mı ölürsen? Çünkü benim kontrolüme verdi oyunu.
Beni ilgilendirmiyor.
Bana mı sayılacak ölürsen?
Evet.
Bana sayılmaz.
Hop.
Yetenek istiyor işte birazcık. Bu işler yetenek işi. Senin karakterin bana.
Patladım. Artı bir abi bitti.
Senin karakterin.
Hayır.
Kabul etmiyorum.
Ben de etmem. Önüne bakmıyorsun bak, sırf bana sayılacak diyorsun diye bilerek ölüyorsun. Ne yapıyorsun oğlum?
Çok diye oyunu bozdum.
Oh.
Gitti geldi oyun. Aa gel işte yan yana geçmişim say.
Ha, geçti. Aynen. Oyun geçti sana burada.
Geçtim say. Oyun emeklerimin karşılığını böyle verdi bana. Şurayı kır hayatım. Bana vurma abi, burayı kır.
Lan nasıl kıracağım orayı?
Bilmiyorum. Kırma değilmiş, gel yukarıdan çıkacağız. Gel.
Bir de bana kızıyorsun var ya.
Hep şiddetten dolayı. Paralar sildikten sonra böyle oldu. Karşıya geçeceğiz.
Geç.
Ne oluyor?
Bilmiyorum, bir şey açıyorum ben sanırım.
Zıplat dur. Kare kare kare. Aşkım onu aynen. Razı olsun.
Ben nasıl geleceğim?
Şimdi ben bir şeyler yapacağım galiba.
İnşallah.
Tamam.
Sen onu köprü yap orada. Aynen abi. Aynen, güzel. Tüm haberleri ben yapıyorum. Sen geçiyorsun herhalde sadece.
Pardon. Her şeyini ben açtım senin.
Savaş yok mu? Kesek bir iki. Item şey oldu.
Let me guess. You're from the city. Yeah. Born and raised.
Kır bakalım şurayı. Ölmedin. Öldün mü?
Ölmedim.
Ölmedin. Nasıl ölmedin? Şu geldiği zaman kıracaksın onu. Duydun mu? Yeşili. Aç. Ananı. Çok acele etmeyeceksiniz.
Why would anyone want to live in the city?
Acele işi şeytan karışır.
So loud and dirty. The countryside <laughs> would bore me to death.
Bu arada biraz oyun öğrettiği için sıkıcı bence.
Uh, light pollution? It dims all the stars at night.
Hiç kalp ritmi de değişmedi.
Stars are overrated.
Oldukça basit.
Getting soaked over here.
Aferin. Sen çözdün bu işi ha.
Come on! <sighs> It won't budge.
Geldi. F B I.
Dela.
S R I geldi. S R I. Sırrı.
Stop. Hands above your heads.
What now? Just follow my lead. We're gonna fight our way through this. Never been in a fight before.
Savaşacağız tabii ki, ne yapacağız?
What were you expecting? We're cyber ninjas.
Suspect is in debt with the S R I. Lethal force is authorized.
Lethal force?
Kimin borcu var ya?
Ceran'ın borcu.
Borç için adam öldürülür mü ya?
Bu kimin şeyi hikayesi? Kesin senin hikayen bu.
Benim.
Senin borcun bu değil mi?
Evet.
<laughs>
Şimdi kaç bakalım.
Tamam.
Ben kaçar yok. Şuradan hemen şurayı keseyim. Komboları falan hiç bilmiyorum ama rastgele basalım. L iki vardı galiba.
Ben niye kabul etmiyorum bunu?
Aynen. Ölüyordum az daha.
Nerede?
Oo. Aşkım ne yaptın? Adamı çektim. Ben de aynı anda geldim.
Aa, aşağı düştüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Daha aşağı. Lan patlıyor bu. O bunlar bizi, bizi sıkıyor. Köpeğe sıkmışlar. Biraz F P S drop yiyoruz.
Ama aynı görüntü iki kere render ettiği için ben.
Ay basmayı unuttum.
Şu arabayı indirmemiz lazım.
Geliyorum.
Araba çok vuruyor.
Geliyorum.
Bomba atıyor.
Hemen geliyorum.
Evet, onlar havada. Arabaya fırlatacağım. Hatırladın mı?
<laughs> Hatırladım.
Hatırlamadım. Daha oynamadık ki bu oyunu.
<laughs>
Öldün mü? Üçgene bassana kadar. Allah'ım ben de öleceğim.
E dur. Neredesin burada?
Kevgire çevirdi beni. Attım havaya.
Araba nerede?
Yanında lan.
Lan nerede? Ha.
Aşkım. Ben daha. Ben burada hiçbir işe yaramıyorum galiba. Değil mi?
Tamam.
Klasikten. Öldün mü gene?
Atsana şey bundaki şeyler.
Çocuk aradı yanlışlıkla da. Aşkım sen sabit durma.
Kim aradı?
Ömer aradı da. Sabit durma. Bak sabit durma diyorum güzelim.
Yine eski krala döndün ya şu anda.
Bombalıyor adamı. Açtım.
Araba nerede?
Üstünden.
Yok
Ama bir canı vardı bu arada. Yine de fena değildik. İlk defa öldük ikimiz de.
Of.
Dikkatimi çekemiyorum ben bu şekilde. Aferin.
Kazandım. Ben de öldüm ama öldürdüm de.
We made it. Öldün mü? Saydım bir tane daha.
Hayır ama öldürdüm de onu. Canımı feda ettim.
Ow!
Abi o kadar düştü ve av dedi.
Really necessary?
Oh, stop complaining. Come on, let's progress the story.
Uh, Mio? What is that?
It's not a part of my story, that's for sure.
It doesn't look like a glitch.
Hikayeler karışıyor birbirine.
No. More like a portal or something.
Ooh, I wonder where it goes.
We should avoid the risk of getting even more lost in here.
But couldn't it be worth exploring? Who knows, we might find some answers.
Elim terledi.
Or it might be a trap.
Oha.
Benim böyle oluyor.
Or something useful.
Niye bu kadar gergin oynuyorsun?
Gerginlikten değil ya. Ya bilmiyorum. Kolu tutuyorum diye de olabilir.
Yalancı. Hırslı.
Sıcak diye.
Hırslı.
Buraya giriyoruz. Çöl. Çöle mi gidiyoruz? Üçgen tutacağım.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs>
Niye yapmıyorsun öyle şeyler?
Nasıl yani?
Bunları sever insanlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.